Merhaba, hoş geldiniz canım. Yay burcu senin niyetine bir fal canım benim. Neyse halın, o çıksın falın. Hazırsanız başlayacağım enerjinizden. Şimdi canım benim. Ee, şöyle yukarı bir çember var. Bu belki senin için hani aynı süreçleri ifade ediyor. Belki canın sıkılıyor. Belki bu hani bir kısır döngü derler ya, öyle bir şeyden geçiyorsun. Yıprandığını hissediyorsun belki. Ama işte o orada orada bir kırılma anı. Yani tam şurada bir çıkış var. Sen artık bu rutin şeyleri ortadan kaldıracak bir yenilik yapacaksın canım benim. Kaldırıyorum hemen. Bakalım. İşte tam burada bekliyorsun. Belki biraz mutsuz, belki umutsuz, belki kırgın, belki de yorgun bekliyorsun. Hemen şuradan bir hilal sallanmış. Bu hilal canım benim. Yani ay biraz duygusal oluşunuzdan, belki romantik bir şeyler isteyişinizden, e, belki iniş çıkış yaşamanızdan kaynaklı çıkmış olabilir. Ay bazen canım zorlanmaları söyler. İş konusunda mı sıkıntılarım var? Evliliğinde mi sorunlarım var? Bununla alakalı yani tepene gelip yerleşen bir ay var. Duygusal bir karmaşa dönemindeysen o duygusal karmaşanı artık bitirmelisin. Belki nokta koymalısın. Belki başka bir karar alıp yoluna devam etmelisin. Yukarıdan aşağı doğru gelen bir balık var. Balığın yavruları da çıkmış. Demek oluyor ki e, biraz çok kısmetli bir hafta sizleri bekliyor. Belki haftan yani orada dört ile yedi çıktı. Hafta yani belki işte bir hafta süreç. Senin zorlayan artık süreç bitiyor diyelim yani. dört ve yedi gün içerisinde bir rahatlama, haftayın da güzel geçmesi. Kısmetleriniz dolup taşıyor. Yani para parayı çeker meselesi de olabilir. Böyle bir e, görüntüm var. Başı karmaşık olan düşünceleri Kendini yoran bir insan var. Bir dokunuş var bakın bir insan tarafından baş bölgenize. Yani baş ağrıları da yaşıyor olabilirsiniz. Zaten yani bu insan dikkat çekici bir insan. Bu sizsiniz. Yani bu başkaları tarafından gıptayla bakılıyor hayatınıza, size. E bakın sen kendine özen gösteriyorsun. Kuyruğun balık kuyruğu şeklinde çıktı. Elinde yine denizden çıkardığın bir balık var. E burada sıkıntı yaşıyorsun ama neden? Nazarlara gelmiş olabilirsin. Dıştan etkiler seni bırakmamış olabilir. Yardımcın dualar, yardımcın şu insanın belki hani nefesi iyi geliyor bana okuyunca kendimi iyi hissediyorum diyorsan bir dokunuşu var. Yok ben böyle şeylere çok e, yani e, böyle inanmam, böyle düşünmem. Başka bir sebepten dolayı sıkıntı yaşıyorum. Yani bir görünen sebepler var, bir görünmeyen sebepler var. E, ben biliyorum sıkıntımın nedenini diyorsan insanın da yardımı var. Elini dokunmuş ama elinde ne tutuyor? Yakınlaştırıyorum. Salyangoz. Bakın antenleri bu insana değiyor. Denizaltı gibi çıktı çoğu yerde de görüntüler. Şimdi demek oluyor ki canım benim. Yani artık o kabuğunu kır. Artık o kalıpları yık. Ne için sabit fikirlerin var canım benim? Ne için yani kendini böyle bir abluk altına aldın, bekletiyorsun? Ee, yaşanması gerekenleri erteliyorsun. Kendini neden kasıyorsun? Yani kimseye bir zarar vermeden, kimseye art niyet düşünmeden istediklerini kolayca dile getirebilir ve yapabilirsin. Yay burçlarının kalbi temizdir canım benim. O yüzden art niyetli bir şey aramıyorum hiç bakarken falınıza. Ya da kötü hiç yorumlamıyorum. Böyle görüntüler var, güzel dokunuşlar var hayatına. Yani bu dokunuşları gerek sen kendi elinle yapmaya çalış. Gerek hayat dolayısıyla hayatına yani böyle alacağın şeyler değişimine sebebiyet verecek. Evet, akışın güzel. Haydi bakalım şuraya bir bakayım. Evet canım benim.
Bir şey çıktı, bakar mısınız? Eyfel Kulesi gibi eğilmiş ama. Zaten hafif ucu eğik mi olur öyle derler. Ama bu hani eğilmiş bir kule gibi de çıktı. Sen kule inşa ettiğin bir şey. Çatılı bir yer. Ev, iş yeri, çatısı olan bir yeri söylüyor. Hafif büküldüğü için burada sonucu alamadığın, kayıp yaşadığın anlamını taşıyor. Hiç canını sıkma. İnşallah yani her iş olacağına varır. Bugün kaybettin, yarın kazanırsın. Hayatta bu var, bu etkiler her zaman var canım benim. Bugün kötü geçer, yarın iyi geçer. Yani hiçbir şey zaten hani e, sürekliliği olmayan şeylerden sıkılıyor olabilirsin ama burada bunları da yaşayıp görmek lazım. Bakın şimdi şurada bir kardan adam var. Görebiliyor musun kardan adamını? Düğmesi, atkısı, gözleri, buz etkisi var. Küslük etkisi var. Nokta konulmuş. Yani ben şu kimseyle barışmam. Şu kimseyi hayatıma almam. Abin, ablan, annen, baban çoğaltıyorum. Çocuğun belki kırıldın. Affediyorsun canım benim. Yani affetmek de büyük bir erdem yani. Onu herkes kolay kolay yapamaz. Noktayı koymuşsun ama buz etkisi kalıcı değil bir kere. Eriyor çünkü neden? Küçücük kalp var bak. Kardan adamın tepesinde. Bu arada kış mevsimini de çağrıştırır bakın bu oluşumlar. Yani şu kaybını tekrardan telafi edeceğin zamanlar kış mevsimine doğru yaklaştığın zamanlar da olabilir. Sonbahar, kış. Evet canım. Görüntüleriniz bu şekilde geldi. Ben de yorumunuzu yaptım. Biraz gece kaldı yani. Akşam oldu, gece oldu artık, kusura bakmayın. Ee, İnşallah sıklaştırıp devamını getireceğiz. Yorumlarınız, yorumlarınıza paha biçilmez canım. Ee, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, buradasınız. Evet. Öpüyorum. İyi geceler diyelim. İyi e, bir zaman yaşayın. Hafta yaşayın. Mutlu olun. Sağlıklı olun. Hoşça kalın canım ben.